Merhaba arkadaşlar, ben B T C Ali. Bugün sizlerle beraber Bitcoin hakkında genel olarak bir değerlendirme yapacağız. Hepiniz bildiğiniz gibi Telegram kanalımdaki canlı yayınlarda ve sohbette sürekli söylemiş olduğum bir şey var. Bitcoin otuz bir bin beş yüz otuz bin dolara gelirse buradan toparlanması daha iyi olur bizim için. Yukarıdaki hedeflerimizi, direnç noktalarımızı daha kesin ve kararlılıkla aşarız diye söylemiştim. Ve bu, e, şu kırmızı renkli çizgi olan bizim direnç çizgimiz, destek çizgimizdi arkadaşlar. Bunu gene Facebook ve çeşitli sayfalarda, gruplarda paylaşmıştım. Ve görmüş olduğunuz gibi tam böyle üstüne dokunup milimetrik bir şekilde buradan geri döndü arkadaşlar. Şu an panik yapılıp satış yapılacak herhangi bir sorun kesinlikle yok. otuz bin altı yüz dolarlara kadar geldi. Bizim için önemli olan iki şey var arkadaşlar. Bunlardan birincisi, özür diliyorum, üç şey var. Bunlardan bir tanesi Bitcoin'in saatlik grafikte üçüncü yeşil mumu muhakkak yakması gerekiyor arkadaşlar. Şu an iki tane yeşil mumumuz var. Bir diğer önemli nokta ise dört saatlikte, e, otuz bin doların üzerinde bir kapanış yapması. Bir diğer önemli olan husus arkadaşlar, günlükte muhakkak otuz bin doların üzerinde kapanış yapması arkadaşlar. Bu gece saat üçe kadar eğer otuz bin doların üzerinde kapanış yaparsa buradaki görmüş olduğunuz mum arkadaşlar ters çekiç olacak. Yani şöyle onu da size göstereyim arkadaşlar. Ne olduğunu daha iyi anlamanız için ters çekiç formasyonu Google'dan göstereyim hemen arkadaşlar. Eğer otuz binde kapatırsa arkadaşlar, bakın şurada görmüş olduğunuz, şurada göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz mum arkadaşlar ters çekiç formasyonudur. Ve ondan sonraki çıkışı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde. Eğer Bitcoin şu gün kapanışını otuz bir bin ya da otuz bin doların üzerinde yaparsa bu mum, şu son mum bizim için bir ters çekiç olacaktır arkadaşlar. Ve ondan sonraki diğer günlük mumlar hepsi yukarı yönlü kapanış yapacaktır ve bu şekilde toparlanacaktır. otuz bin doların altına inerse de çok fazla aşağılarda yeri yok arkadaşlar. Hemen gene şuradaki direnç noktasından, destek noktasından döndüğü gibi yirmi sekiz bin doların, yirmi dokuz bin dolardan tekrar geri döner. Altı çok büyük bir facia değil, ayı dedikleri gibi bir durum değil. Sadece otuz bin doların altında gün kapanırsa piyasadaki hareketlilik biraz düşer, hacim düşer, insanların güveni kırılır ve toparlanması uzun sürer. Ancak dediğim gibi buradan yukarıda kapatırsa çok hızlı bir şekilde yükseliş gelecektir. Herhangi bir sorun kesinlikle ama kesinlikle yok. Elinizdeki hiçbir varlığı, hiçbir, e, yatırımınızı satmanızı, bozdurmanızı gerektirecek hiçbir şey yok arkadaşlar.
Ee, biliyorsunuz bir rahatsızlığım vardı. Yani şu an e, o rahatsızlığıma rağmen sırf satmayın diye size durumu özetlemek için bilgisayarın başına geçtiğim video çekiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şekilde satmanızı tavsiye etmiyorum. Herkes pozisyonlarını korusun arkadaşlar. Herhangi bir sorun kesinlikle yok. Bu saatte sonra bizi zorlayacak yukarı çıkışlarda iki tane hedefimiz var. Birisi her zaman döndüğü gibi otuz dokuz bin iki yüz kırk altı dolar seviyesi ve diğeri de şu seviye arkadaşlar, kırk bir bin üç yüz otuz dolar seviyesi. Arkadaşlar şu aşağıdaki grafikten daha sonra size eğitim vereceğim eğitim videolarıma geçtiğim zaman, ancak şu an eğitim videosu vermenin zamanı değil. Şöyle bir kısa bir bahsedeyim. Bu e, görmüş olduğunuz kırmızı çizgi trendin gücünü gösterir arkadaşlar. Bu yani yukarı yönlü de olsa, düşüş trendi de olsa, çıkış trendi de olsa bu onun gücünü gösterir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi düşüş trendi gücünü artık kaybediyor. Yani artık bizim trendimiz, düşüş trendimiz bitiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bundan sonra artık bir düşüş gözükmüyor. Bakınız arkadaşlar. Burada tren, kırmızı çizgi yukarı doğru yükseldiğinde biz düşüş trendindeydik. Ne kadar yukarı doğru yükselirse bu kırmızı çizgi, düşüş trendimiz o kadar daha sert olur. Ve pik yaptığı noktada yataya geçiyor arkadaşlar. Artık düşüş trendi yatayda kalıyor ve düşüş trendi aşağı doğru iniyor. Bu yeşil olan taralı alanın da altına indiği zaman bu kırmızı çizgi artık tamamen düşüş trendimiz bitmiş olacaktır. Bunun da olabilmesi için Bitcoin'in bugün kesinlikle otuz bin doların üzerinde gün kapatması gerekiyor arkadaşlar. Aşağıdaki grafiğe fazla takılmayın. Onunla ilgili eğitim videolarına devamında vereceğim arkadaşlar sizlere. Ancak e, şurada gördüğünüz gibi hareketli ortalamada şu noktada bir kesişimi oldu arkadaşlar. Bu hareketli ortalamada gün içerisinde tekrar yukarı yönlü dönüp keserse otuz bin dolardan çok hızlı bir şekilde yukarılara çıkacağız arkadaşlar. Burayı ikinci kez test etmesi şöyle bir şey doğurur. Onu da geçmiş grafiklerden görürsem size göstereyim arkadaşlar. Ee, bir retest dediğimiz olay olur arkadaşlar. Mesela geçmişte şurayı aşağı indirin bir saniye, hatta sadece bu grafik kalsın. İki kez test ettiği bir yer bulalım arkadaşlar. Ya da retesti daha iyi anlamanız için arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu mıknatısı kapatayım. Bakınız burada bir yükseliş var. Yükselişten sonra bir düzeltme yapıyor. Aşağıya iniyor ve buraya çarptıktan sonra tekrar yukarı gidiyor. Şu iniş ve arkasından gelen sert çıkışa retest denir arkadaşlar. Şimdi gelelim grafiğimize arkadaşlar.
Buradan geliyor arkadaşlar. Buraya çarpıyor. Toparlanmaya çalışıyor. Tekrar geliyor, çarpıyor ve buradan çıkacak olan sert çıkışına retest denir arkadaşlar. Ve şimdi bu olayı yapacak. Tabii benim çizdiğim gibi olmayacak arkadaşlar. Kesinlikle herhangi bir panik yapmanızı gerektirecek bir şey söz konusu değil. Kesinlikle elinizdeki varlıkları özellikle tepeden aldıysanız bu saatten sonra satılacak pozisyonda değil. Çünkü e, gidişatı da görüyorsunuz. Her ne kadar gün içerisinde insanlara korku salsa da otuz bin doların altına indi, şimdi ne olacak diye akıllarda soru işareti bıraksa da bunun aslında e, sosyal medya hesaplarında ayı sezonu geldi, otuz bin doların altında kapanırsa ayı olacak diye çırtkanlık yapan arkadaşlara gösterebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ayı sezonu değil. Ayı sezonunda eğer olsaydık otuz bin doların altına indiği gibi kendimizi yirmi bir bin dolarların da hatta on dokuz bin dolarlarda görmemiz gerekiyordu. Çünkü bu düşüş çok sert bir düşüş olması gerekiyordu eğer arkadaşların söylediği gibi olsaydı. Ancak öyle bir şey olmadığını şu an çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an Bitcoin tepkilerini aldı. Aşağıdan şu an toplamalar yapılıyor, alımlar yapılıyor. Bitcoin bugün otuz bin doların üzerinde kapanış yapacaktır. Hatta ben otuz bir bin doların üzerinde kapanış bekliyorum. Hatta gördüğünüz gibi şuraya da işaretimi koymuştum. Bunun da rengini değiştireyim, şöyle yeşil yapayım arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımda paylaşacağım. Buradan takip edersiniz. Açıklamalar bölümünde Telegram kanalımın linkini bırakacağım. Kanalım tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımın da linkini bırakacağım. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Gün içerisindeki alım satım sinyalleri ve günlük piyasa durumu hakkındaki bilgilerimizi tamamen ücretsiz olan Telegram kanalımız üzerinden sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kesinlikle ama kesinlikle panik satışı yapmayın. Herkes mevcut olan konumunu korusun arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız videoma, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.